Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte trafik ay, arama oyunu oynayacağız. Ee, rengim yeşil oldu. Aa, bu ne? Sarıymış. Bu sefer rengim mor olacak arkadaşlar. Evet, oynayacağız. Şehir dışında. Evet. Gidiyoruz. Evet. Ah, kaza yaptı. Ama sıkıntı değil. Tekrar şey oldu. Ama bu arabanın özelliği var. Bir kaza yaptığınızda ama tekrar canlanabiliyorsunuz. Ama bir tane hakkınız var canlanmakta. Evet. Evet. Gidiyoruz. Evet. Heh, burada e, bu oyunun devamları gerçek. iki, üç, dört kişilik bölümleri gelecek işte arkadaşlar. Ah! Kaza yaptım. Evet, gidiyoruz. Ah, kaza yaptık. Dört tur oynayacağım ve bitti arkadaşlar. Hem burada Lamborghini'yi göstereceğim size. O, onu alacağım. Bu arabayla. Bakalım. Para biriktirip onu alabileceğim mi arkadaşlar? Ah. Öldüm ama sıkıntı yok. Tekrar doğdum. Evet. Gidiyoruz. Evet. Evet.
Ah. Ah. Evet. İki tur oynayınca bitiyor arkadaşlar. Evet. Gidiyoruz. Alıyor alıyor. Ah, kaza yaptık. Ah. Evet. Bir tur oynayacağım.
Çalışma ortamında ihtiyacın olan her şey Trendyol'da. Müziksiz çalışamayanlara Philips.
Reklam değil arkadaşlar. Evet. Gidiyoruz. Evet. Gidiyoruz. Oh. Arkadaşlar son anda kurtuldum. Hop alıyorum. Evet, gidiyoruz. Son anda çarp çarptım. Evet, gidiyoruz. Alıyorum puanları. Yani bundan sonra bir daha kaza yaparsam şey o videomuz bitiyor arkadaşlar ve bitti. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Heh, bir de unutmadan kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın ihmal etmeyiniz. Ve beni de takip etmeyi sakın da unutmayın. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kalın.